Burası bitmek üzere. Trafik kameralarından bir şey çıkmadı. Sende ne var?
Hiçbir şey. Güvenlik kaydına baktım, 81. dükkan. Elde var sıfır. Aylin, mobeseler sendeydi, alayım biraz. Aylin.
Şşt Aylin, daldın gittin, bir şey sorduk.
Aylin baksana.
Buldum Ali, buldum. Tarif plaka tutuyor. Görüntü saati 15.40.
Mesut abiyle kapıştıktan hemen sonrası.
Şehir dışına sürmüşler. Devam var mı bunun?
Kameralar burada bitiyor.
Tam neresi?
Poyraz Sokak. İşte. Takip ettiği yol bu. İlerisi Poyrazköy. İşin güzel tarafı yol köyden sonra bitiyor. Yani tek giriş çıkış var.
Arda, Yasemin bakın buraya.
Komiserim.
Aracı hazırlayın hemen, çıkıyoruz. Hiç vaktimiz yok, hadi çabuk.
Baş üstüne komiserim.
Anlaşıldı.
Bu bende kalsın.
Ekibi arıyorum.
Tamam siz çıkın. Anonsları ben hallederim.
Tamam.
Eyvallah.
Efendim Aylin.
Ne diyor?
Hala oradalar mı? Emin miyiz? Tamam.
Ne olmuş söylesene.
Galiba bulduk.
Adres mi?
Nokta adres yok. Kullandıkları araç bir köy yolunda tespit edilmiş. Muzolar bizi almaya geliyor.
Hemen çıkıyoruz. Hadi.
Mesut abi alıyor muyuz?
Siz çıkın, ben onu toparlarım. Usta.
Günaydın. Çay demledim tazeyken için.
Yok sağ ol. Afiyet olsun.
Siz bilirsiniz. Tadı da bir boka benzemedi zaten.
Biz çıkıyoruz.
Nereye? Sabah sporu mu?
Alışverişe.
Evde yiyecek bir şey kalmadı. Kahvaltılık falan alırız. Var mı bir isteğin?
Var ya. Hatta beraber çıkalım. Sana gerek yok Kemalettin. Ben giderim karımla.
Yok gerek yok senin gelmene Cevher.
Doğru söylüyor. Ben kendim de giderim.
Zaten dışarı soğuk. Boşuna çıkma.
Hem sen misafirsin, ayıp olur.
Doğru.
Hadi giy üzerine Kemalettin.
Tabii.
İtiraz yok. Hem masraflar benden. Bakarsın daha çok kalırız. Dolduralım şu mutfağı. He? Hadi Gönül çıkalım.
Yapacak bir şey yok.
Peki, dikkat et kendine.
Olur.
Çok uzak mı alışveriş yapacağımız yer?
Biraz.
İyi. Biraz müzik dinleyelim o zaman.
Ben olsam kafayı yemiştim şimdiye kadar. Mesut abi yine iyi dayanıyor.
Döve döve komaya sokmuşlar çocuğu. Öldü diye bırakmışlar. İnsan düşmanına böyle bir şey yapmaz ya.
Düşmanı onunla hiç yapmaz. Şu herifi bir bulsak.
Yaklaşık 10 kilometre yolumuz kaldı. Şubede kim var kim yok çıkarman lazım. Çok önemli.
Beykoz bölge devriye ekiplerini yönlendir, acele etsinler. Adresi doğru aldın mı?
Doğru gidiyoruz değil mi?
Evet dedim ya Muzo, kaçıncı soruşun?
Kusura bakma, gerildim çok.
Anlaşıldı komutanım. Numaram sizde var. Haber bekliyorum ben. Tamam mı? Jandarma köyü ablukaya alıyor. Bu sefer kolay kaçamayacak.
Destek ekipler yolda.
Merkezde kim varsa geliyor. Epey kalabalığız.
Bu kez kaçamayacak Cevher. Bu kez bitiyor bu iş Mesut.
Hayırlısı baba. Bir de Tuncay alsa.
Ali, bu yol hep bu kadar uzun mu aslanım?
Basıyorum abi, az kaldı.
Merkez 45-40'tan Beykoz bölgedeki bütün ekiplere. Kod 151. Aranan şahsı bulmak üzere tüm müsait birimlerin olay yerine intikali bekleniyor.
Çok iyi uyumuşum ha. Sizin çekyat da rahatmış bayağı. Bütün yorgunluğum gitmiş.
O kadar adam öldürüp de deliksiz uyuyan bir sen varsındır herhalde.
Ne oldu? Ağrına mı gitti? Paraları sayarken öyle demiyordun.
Müzik dinlemiyor muydun sen?
Öf be Gönül. Senin hiç muhabbetin yok.
Alo. Bir ihbarda bulunmak istiyorum. İsmim Kemalettin Gündoğar. Bir sürü suçtan aranan bir şahıs var. Adı Cevher Şanlı.
Onun saklandığı evi biliyorum.
Bir saniye ayrılmayın lütfen hattan.
Köyde berber var. İstersen...
Şşş. Demin anlattım ya kardeşim. Cevher Şanlı diyorum. Kim ilgileniyorsa haber verin. Adamın adresini vereceğim. Evet. Evet Cevher Şanlı.
Ne oluyor?
Kocan? Rahat durmuyor evde.
Poyraz köyünde. Evet. Biliyorum. Çünkü 2 gündür benle kalıyor.
Cevher. Vallahi haberim yok.
Sağa çek.
Cevher ben satmadım. Yemin ederim haberim yok.
Sağa çek dedim. Çek!
Kim dedin kim? Cevher Şanlı'nın senin evinde ne işi var?
Adam bizi silah zoruyla evde tutuyor. 2 gündür onun yüzünden eve kapandık. Dışarı çıkarmıyor. Hanımla korku içindeyiz.
Tamam, anladım. Adresi alalım.
Karaağaç yolu üstünde. Camiden sonra 1 kilometre.
Tamam anlaşıldı. Hatta kalın. Merkez 45-40. Cevap ver.
45-40 dinlemede.
Cevher'in saklandığı evden ihbar aldık. Karaağaç yolu. Caminin 1 kilometre ilerisi. Nokta adres bu Murat.
Anlaşıldı. Ali anladın mı?
Anladım abi.
Duydum usta. Birkaç dakika kaldı. Bu sefer bitiyor bu iş. Bu sefer.
Sonra da dönüp Tunç'un uyanmasını bekleyeceğiz. Herkes duysun. Bu aralar çok kaybettik çocuklar. Bugünü galip bitireceğiz. Anlaşıldı mı?
Neyin peşindesiniz lan? Kemalettin gerizekalı mı? Niye kendini ihbar ediyor?
Benim bir alakam yok diyorum.
Ya siktir lan. Sana sormadan adımını atmaz o herif. Elinde kalırsın Gönül. Geberttirme kendini.
Hesapta kendini kurtaracak. O polisin oğluna yaptıklarınız. Kemalettin de suçlu. Ondan yırtmaya çalışıyor.
Salaksınız. İkiniz de. Benden yırtacağınızı nasıl düşünürsünüz ha?
Yapma kurbanın olayım dur. Ne istersen yaparım Cevher. İstersen sen de kaçarım. Kadının olurum istersen ne olur dur.
Zaten bir orospuluk kalmıştı yapmadığım. Ulan belaları.
Aç şunu be. Açsana şunu amına koyayım aç.
Ümraniye 161'e bir takipte. Anlaşıldı 161. Takibe devam edin. 75 40'tan 45 40.
Tamam. Anlaşıldı 71. Devam edin tamam.
Bir değil bin tane cevher yakalasam bugün, dünyanın manyaklarını vursam faydası yok. Sen uyanmayacaksan hiçbiri umurumda değil Tunç. Hiçbiri. İsterse savaş çıksın, bombalar patlasın. İstanbul olduğu gibi yansın umurumda değil. Sen uyanmazsan ben iflah olmam artık. Sensiz niçin yaşayacağım ki? Niye yaşayacağım? Bu dünyanın nesine katlanacağım Tunç? Hiçbir yere gidemezsin. Beni almadan olmaz. Duydun mu aslanım? Soran olursa deriz ki biz beraber yaşamayı beceremedik ama baba oğul çok güzel öldük.
Polis yok değil mi peşinde?
Yok. Biraz dövüp bıraktılar. Baştan söyleyeyim. Muhsin ne alıyorsa aynısını isterim.
Avans da istersin herhalde.
Eyvallah.
Hadi yürü.
Aç şunu. Açsana.
Araç bu.
Lastik izlerine bakın. Bir araç daha yeni kalkış yapmış. Gitmemiz lazım. Vakit kaybediyoruz Rıza Baba.
Ben de geliyorum.
Çabuk ol.
Biz devam ediyoruz amirim.
Tamam. Dikkatli olun ama, tamam mı?
Nereye gidiyoruz? Hala söylemedin.
Daha karar vermedim de ondan. Sen önüne bak.
Alo.
Cevher ben. Gönülüm bekliyorsun Kemo.
Nerede o?
En son gördüğümde uyuyordu.
Ne yaptın lan karıma? Nerede Gönül? Söyle.
Hiç yakışmadı sana. Sen daha bilen adamsın. Cevher'in arkasından iş çevirmek ne demek Kemo?
Cevher. Bak dinle. Yeminle bir şey yapmadım. Allah belamı versin.
Ben de onu diyecektim Kemo. Allah belanı versin.
Abi iyi misin?
Şşş, herkes iyi mi?
Leyla?
İyiyim iyiyim.
Şehre gidelim ya. Orman havası açmadı beni.
Olur.
Rıza babaya da söyle. Endişelenecek bir şey yok. Hepimiz iyiyiz. Bekliyoruz, tamam. Rıza babalar geliyor.
Biz geldik de ne oldu? Bir işe mi yaradık sanki?
Cevher ayaküstü iki kişi daha öldürdü. Bu adam ne zaman duracak ya?
Durmayacak. Hep böyle kaçamaz. Bir yerde açık verecek.
Her seferinde bitecek sanıyoruz, bitmiyor. Yoruldum artık.
Yorulmak başka, pes etmek başka şey usta.
Ben Aylin'i arıyorum. Belki başka bir iz yakalarız.
Biz de çevreyi turlayalım. Çok uzaklaşmış olamaz.
Tamamdır. Buraya resmiler baksınlar.
Abi ne dersin? Aramaya çıkalım mı?
Ben Tunç'un yanına gidiyorum.